Vurgun yemiş gibiyim seni düşündüğümde. Sudan çıkmış balık misali özlediğimde. Başımı yaslasam omzuna, nefesin içimde. Gözlerin yaksa beni içime akan sevginle. Açım sana doyabilir miyim söylesene. Yediğim lokma, içtiğim su gibisin hayatımda. Görmediğim bir gün bile çıldırıyorum sana. Hep seninle olmak istiyor bu gönül var ya. Hayat çok kısa. Sen de gel artık kollarıma. Pervaneye takılalım, dönelim artık aşkımıza. Yel değirmeni gibisin, başım dönüyor baktığımda. İçimdeki yangın yalnızca sana, yalnızca aşkına. Bak, yağmur da ıslattı, aşklar kadar ıslatmasa da. Gözlerimdeki akan yaş damlaları artık mutluluğuma. Kader ağlarını ördü sana, esir etti sevgine. Yudum yudum içmek istiyorum seni, ölesiye. Yollarımız aşka, aşk ise bize bambaşka. Bugün öptüğümde ne hissettiğimi sormuştun ya hani bana. Söyleyememiştim, utanmıştım, anlasana. Aslında arzularım fırtına gibi olmuş içimde. Beni hiç kimse öpmemişti öyle, tüm sevgisiyle. Şu an hayalin gözlerimin önünde, tüm güzelliğinle. Seni hissetmek ne güzel her düşündüğümde. Mutluluğu tattırdın bana. Sen de mutlu ol yanımda. Aşk bende, sen de benim kalbimde yaşadıkça. Seni seviyorum. İyi ki varsın. Bir tanem. Seni seviyorum.